Antik olimpiyatlar, tarihin en heyecan verici, en zorlu mücadelelerinden biri. Katılmak ister miydiniz? Ama hemen sevinmeyin. Bu, herkesin girebildiği bir arena değildi. Sadece en güçlüler, en disiplinliler, en çok inananlar bu topraklara adım atabiliyordu. İlk şart, Yunan vatandaşı olacaksınız. Kadınlar ne yarışa katılabiliyor ne de tribünlere girebiliyordu. Köleler yasaktı. Başka şehirlerden gelenler Olimpiya kapılarını yüzlerine kapatıyordu. Özgür bir erkek olmanız gerekiyordu. Ama bu da yeterli sayılmazdı. En az 10 ay boyunca antrenman yapacaksınız. Ve Elis bölgesindeki ön eleme yarışlarında kendinizi kanıtlamadan o kutsal piste çıkmak mümkün değildi. Ve evet, tanrıları da unutmamak gerek. Zeus'a adak sunulmadan oyunlar başlayamazdı. Çünkü bu sadece bir spor karşılaşması değil, tanrılara duyulan saygının, inancın ve bağlılığın da göstergesiydi. Madalya yoktu, sponsorlar yoktu ama zaferin verdiği gurur tarifsizdi. Kazananlar adeta tanrıların onayladığı kahramanlara dönüşüyordu. Zeytin dalından bir taç ama arkasında yıllarca süren çaba, inanç ve ruh gücü vardı. O günlerde sporcu olmak sadece kas işi değildi. Bu bir ruh işiydi. Karakterin sınandığı bir alandı. Şimdi size soralım. Sizce en zor kural hangisiydi?